Bundan sonrasında bir sonraki bölümde falan dermişim.
Girdin mi?
Yükleniyor. Ha, birimizin key kartı olması yetiyormuş bu arada.
Hı hı.
Açsın, yiyecek bir şeyler bul.
Vallahi ben de aynısı.
Dur şöyle bu buraya şöyle bir
Daha kapı bende açılmadı. Ne ara içeri girdin abi.
yolun sonunda ne var? Boya var.
Koyarız. Oğlum aynı resme hala bakıp duruyor. Elime silah vermedi. Şimdi burada da bakar mısın hocam? Aa resme bakıyor hala. Aldım mesela elime silah. Aha ilaç. Peki kemik de verdi. Zırh yaparsa Furkan artık kemiklerden.
Harbiden burada kemiğim var mı o kadar? Bir bakayım da bir zırh yapabilecek kadar varsa yapayım.
Yoldan çekil lan.
Bir tane kemiğim eksik.
Aşağı gidip Snickers almak istiyorum. Çabuk gelin. Aç. Aç aç.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu tüpler patlıyor bu arada, biliyorsun değil mi? Ona göre davran yani.
Şöyle yani Allah. Vuramadım ya. Of. Patlayıp devirecektim seni. O da loot vardı diye hatırlıyorum.
<laughs> Elhamdülillah.
Öyle. İngiliz anahtarını silah olarak ekleseydiniz ya koymuşsunuz o kadar. Bu ne lan?
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh be en sevdiğim yer.
Allah şükür bir su içtim ya. Vallahi bir su gördüm yıllar sonra. Heh, ben buna şimdi lootlanırım bir.
Furkan. Furkan çek çek. Neredesin gelsene amına koyayım.
Şöyle bir ben bir atıştırmalıkları doldurayım ya.
Değil mi? Oh.
Et yemeği var kardeşim, yiyemem.
Ulan burada güveçler varmış. Burada da güveç var oğlum.
Aha. Kahve makinesinden kahve içme başarımı.
Nasıl et yemeği? Ben burada yulaf buldum. Sanki ben bu masadaki yemeklerden yedim unutup ya.
Oğlum. Vallahi saymazsa sana söylerim ha.
Bence onu saymamazlık yapmaz ya. Yulaf yedim amına koyayım.
Saymıyor artık bir şey değil mi?
Param yeter. Param yok, paran yetersiz oluyor. Bayağı para çünkü bir gofret. Ay 100 lira lan bir gofret.
Yo madeni para 58 tane var. Şey 48 tane var. Neyse gidelim hadi. Yeter yani.
Madeni, bak madeni para alıyor 100 lira mı? Gel buradan gidiyoruz. Ben hiç kola almadım kola buralarda. Ben hep Snickers döşendim.
Ben de aynı şekil.
Ya hep bir de 100 lira ha, haberin olsun onların tanesi.
Nereye kayboldun oğlum 2 saniyede ya? Gel buraya.
Tabii. Çocuk mezarına geldim. Oyunun en nefret ettiğim yeri bu arada.
Burası çok sıkıntılı ya. Ya ebenin gözü.
Hepiniz ölmüş. Bir tane daha var.
Yeter lan.
Burada şey vardı diye hatırlıyorum. Bu 8 kol yarım.
8 kollu mu bir şey vardı.
Ha bak bu solucanlar geliyor sonra. Sonradan eklediler ya. Bana koyduklarım.
Burada bir yerde gelecek ha.
O yüzden şey alacağım elime, ok. Ölmüş.
Burada buranın sonunda olması lazım.
Bak burada burada.
Dedim bak. Buna aa tek yedi.
Öldü lan. Neyse zırhını alalım. Acaba önceki ölmüşün zırhını alabiliyor musun? Yok, vermiyor. Gece oldu ya, beynimiz basmıyor, çok ruhsuz bu konuda.
Şu an bir de bunun gözleri hareket ediyordu ha.
Çok güzel ama öpelim mi böyle? Burada bir tane de olması lazım o bacının. Yok yok.
Ben de bir tane daha var biliyorum. Ne?
Bir tane daha var biliyorum ben de. Kitap var burada.
Property of Megan. Vegan kardeşim, vegan vegan.
Buradaki resimleri alayım. Resimleri alıyorum hiçbir sikerim.
Subject 3 37B5.
Al işte kanki, isimlerini öğrendin. Mutlu musun?
Sor bakayım ne kadar umurumda isimleri.
Allah. Sen diğer tarafa gittin değil mi kapının açılması için?
Yürü. Yemek var Furkan.
Yiyemem diyorum. Of of. Burası da bana Half-Life'ı hatırlatıyor ya.
Otur. Aydınlık.
Dur.
<laughs> Furkan arkana bak. Geliyor.
Gelsin kardeşim. Gelsin. Hoş geldin kardeşim, ne var yani? 2 dakika bir oturamayacağız mı ya? Anasını satayım var ya. Sizin gibiler yüzünden bir dakika rahat edemedik be.
Sayın Bezmeler. Çektin mi fotoğraf?
Çektim çektim.
Allah. Sayın Bezmeler açar mısınız kapıyı? Iy, iğrenç varlıklar.
Ananıza da atlayacağım öyle. Bana niye vuruyorsun? Niye de kardeşim?
Sanki yere vurmaya çalışırken. Neyse 3 tanesini kestim ben, kafasını aldım.
Ebenin gözü. Havada ters takla attı ya.
Kanka sen bunları kesemiyorsun.
Çok fazla bağırmayacağım. Pardon, çok özür dilerim.
Kanka boss fight'ta ne yapacaksın sen o zaman?
Boss fight'ta o bir mi kardeşim?
Ben girdim animasyona. Keşke sen gireydin lan. Mesela 50 yılın animasyonu herkes biliyor bunu. Geçemiyor muyum ben bunu?
Yok, geçemez.
Bence bu animasyonun dışarıdan izlemesi daha eğlenceli ama. Şu oyun default oynamayı özledim amına. Müzik çok güzel lan. Duyuyor musun sen müziği?
Ben de duyulmuyor da çok güzel bir müzik geliyor orada ya. Keşke ben geleydim animasyona da millet göreydi. <laughs> Ne oluyor lan?
Bunun animasyonu amına. Çalışmadı.
Kurban istiyoruz. Furkan gir lan içine.
Ha?
Ben girdim olmuyor mu?
Keşke kardeşim.
Keşke.
Şimdi zaten hemen burada bir yerdeyiz zaten o ibnede.
Abi.
Sen birini al, ben birini alayım.
Ama bendeki kaçıyor. Ha. Oğlum ben direkt öldürdüm. Sen nasıl öldün onu? Basılı tutarsan ağır atak atıyor. Stun attığın an ağır atak at öldün amına. Oha Furkan buraya gel lan. Zibilyon tane ilaç var, gel gel.
Lazım olacak zaten, dur.
Ben aldım. Ben fullledim ilaçları.
Bir tane de içeyim hazır da.
Ben de full can. Tamam buradan gidersek geri dönüş yok.
Oradan gireceğiz.
Buradan. Bak babasının resmi. Bir saniye oğlum git bir üzerimizdekileri kontrol etsek. Furkan kapı açılmıyor. Geri gel. Bana açılmıyor kapı amına.
Dur ben gireyim de animasyona, sen girme.
Dur animasyona girmiyor burada zaten.
Giriyor kanki.
Üzerimizde tam bir molotof falan yapalım. Bomba yapayım şurada bir dur da amına koyayım. Hazırlanak boss. Son fight zaten. İçtim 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 biraz.
Tamam. Tamam, animasyona ben giriyorum, var mı bir sorun?
Bomba yapıyorum. Molotof yapıyorum. Bomba yapıyorum. Tamam da. Bitti amına koyayım.
Aa, şeyim kalmadı. Alkolüm kalmadı şey yapmak için. Bomba yapmak için.
Benim de. Tamam. Bu silah burada. Bu burada. Benim.
Tamam, çakmağı kapatıyorum kanki burada.
Tamam. Geldim.
Animasyona ben giriyorum.
Tamam. Bir yemeğimi falan yiyeyim de ben.
Ben de iyiyim, dur aynı şekil.
Fight'ta patlamayalım.
<laughs> Ya oğlum dur, oyunu ciddiyetli bozma. Ya uzak dur şu kızdan.
Başka bir bak.
Aha. Ekmeğe çarpan kız, Kur'an kursu kız, öyle bir şeydi galiba, tam ismini hatırlamıyorum.
Ben de kanki.
Oyun kastı lan. Bak bak, breakdance atıyor ya. Kodumunu kesmek biraz zor işte. Bana odaklansa be. Ya bebek salıyor ya, beni deli ediyor. Tamam, ben bebekleri kesiyorum. Sen hallet.
Ben onları
Lan breakdance atma bak, var ya şu an breakdance atma.
Kanki benim vurabilecek hiçbir şeyim yok olsa ne yapacağız?
Bak breakdance atıyor. Hayır, şu an bir vursa öleceğim bu arada. Bir vursa öleceğim şu an.
Almaya çalışıyorum üzerime. Aldım.
Tamam, bir tane ilaç aldım. Ya hayır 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 hayır. Kesin, sakın sakın.
Bana geliyor, bana geliyor. Gel.
Bak bana odaklı ya. Gelme bana, canım az.
Ben üzerime almaya çalışıyorum. Gel buraya, gel buraya, buraya gel. Tamam, dojladım ben bunları nedense. Canım yok benim. Bayılacağım.
Ben de bayıldım bayıldım bayıldım. Seri ol.
Kanki
Kendini hallet.
Kanki ben de bayıldım.
Sen nasıl bayıldın ya?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Canım doluyor şu anda.
Ne?
Normalde benim canım doluyor şu anda.
E ne bok yiyeceğiz?
Oha. Burada doğduk direkt. İyi.
Öldün mü sen?
Ha ben öldüm, benim burada doğurdu.
Aa, her şey envanterimde.
Nerede doğurdu?
Geliyorum. Tesiste doğuyoruz.
Güzelmiş o olay bak. Galiba oyun bize şans veriyor yine.
Ya o medik dolabını bulabilseydim çok iyi. Hiçbir şeyim yok. Geliyorum dümdüz. Tek bir tane ilacımı içtim, son ilacım.
Oğlum şurada Coca-Cola makinesi var ya. Alsaydım birkaç şey.
Ters gelmişim oğlum. Ters gitmiş. Ters yöne gitmiş. Bu arada bayağı cenaze boss.
Ben bir ilaç içtim.
Kola makinesine ilaç mı alayım Furkan?
Oğlum medik şeyi burada gel.
Neredesin? Ben niye bulamıyorum? Ne ara gittin oraya? Işınlanıyor musun sen?
Ben ışınlanırım. Ama çok fazla bir ilaç kalmadı. Sende gözükür mü bilmiyorum.
Sanki ikimize de farklı gözüküyor ya. Yerlerde hep ilaçlar. O hiç ilaç yok amına koyayım ben de burada.
İlacın var mı hiç? Ona göre geleyim.
Yok yok.
Gel üzerinde hiç yoksa vereyim birkaç tane de.
Bir tane ver yeter bana ya. Yana azdı. İnşallah resetlenmemiştir.
Birbirimizden çok ayrılmayak yine ne olur ne olmaz. Bak bana odaklı şu an.
Çek.
Ha kime vuruyorsun lan? Köpek mi vuruyorsun? Buraya gelemiyor galiba.
Aynen tam bana odaklandı. Gel. Gel. Hadi göstereyim sana ben bunu.
Dur bakayım buraya gelebiliyor mu acaba?
Kanka kendini gösterme bak, geri kaçıyor. Yavru yapıyor. Yapabileceğim hiçbir şey değil. Geliyor kanka oraya bu arada. Baksana dışarı çıktık yani.
Ah ah uzak dur benden. Tahir kaç.
Oradan
Kaç. Kaç.
bak.
Tahir çıkamıyorum buradan haberin olsun.
Buradan girdin ya, diğer taraftan yürüyerek çıkacağım bak. Oraya doğru yürüyerek.
Allah'a emanet beyler.
Ben oraya giremedim ve öleceğim galiba. Yok, kaçtım.
Öldün mü?
Kaçtım. Tüp kalmadı etrafta. Tek sıkıntım o. Ben tüp etmem.
Breakdance attı.
Aynen.
İlacın mı yok yine?
Hmm.
Vallahi bende de kalmadı galiba.
Direkt boss yeri burası lan. Furkan. Var mı ki şurada ya?
Burada bir arada kaydedemiyoruz ki oyunu.
Canı çok az ama boss.
Kesiyoruz kesiyoruz <laughs> ölmüyor.
Patlatacak atacak bir şeyin varsa yap.
Aa, uyuyabiliyormuşuz burada.
Tam patlatacak atacak bir şeyin varsa yap. Benim yok.
Evet, bir video gitti de geldi. Aga ölmüyor ölmüyor.
Bir canım var, ilacım kalmadı, sürekli gidip ölüyorum.
Bir ölme sınırımız yok galiba.
Uzaklaş. Yok kanki.
Böyle kendimize can sağlayacak bir şey de kalmadı etrafta.
Canım da çok az ha. Böyle de bayağı patlattım.
Öyle vura vura öldüreceğiz mi acaba? Biz ne yapacağız ben anlamadım.
Gidip vurup öleceğiz, gidip vurup öleceğiz. Bitti amına koyayım. Tabii o da vurabiliyorsam bize. Bayağı oyalıyorum etrafta onu. Vurdum 3 tane falan.
Tek attı zaten oğlum.
Kanki etrafında biraz dolaş, yuvarlak çiz olsun.
Hı?
Yuvarlak çiz biraz. Ben de biraz laglı ya. Çok zor geliyorum.
Direkt okla gidelim sayfalar.
Aha! Aa çerez. Aha vallahi de çerez bu arada.
Bunlar
<laughs> Baya.
şunu yapsan.
Ha?
Baştan yapsana şu okula. Var madem. Bana eziyet çekiyorum.
Tek bir tane ok.
Patlatıyorum kendimi.
Ya bu kadar kolaydı madem biz niye uğraştık ya?
Bir canımı regen yaptı lan.
Bir madem bu kadar kolaydı biz niye uğraştık?
Bacaklarının arasına gidip 35 tane olsa bebekleri vereceğim burada. Aldın mı cesedini?
Aldım aldım. Burada değil miydi?
Ha?
Bu neredeydi?
Furkan. Oğlum
Nerede? Neredesin oğlum?
öldürdüğün yerde nerede lan? Nerede öldürdün kardeşim?
Gel buraya gel.
Elinde gözükmesi lazım. Ha tamam elinde.
Elimde zaten.
Yürü.
Şu anda dünyadayım, elimde bunun cesedi.
Kanki gelsin bu aynı yere çıkıyor manyak.
Ha pardon. Ben ayak izlerini takip ediyor musun?
Bir takip etsin gene buraya çıkıyor amına koyayım.
Telefonun hafızası doldu artık. Video istemiyor.
Canlı lazım diyor değil mi? Şimdi nereye gidiyorduk?
Aynen.
Şuraya gidiyorduk. Gel. Aç kapıyı. Aldığım gibi açtım kapıyı. Yürü git.
Nereden? Buradan mı?
Bu ne lan? Senden bir anda ışık çıkmaya başladı. Tamam, aç.
Şey açtım ya. Dur animasyon varsa ben gireceğim.
Gel. Oradan gitmiyoruz galiba. Asansörden mi? Gel buradan gidiyoruz amına koyayım. Sen de hemen öyle kolay mısın ama? Sence mağara geçmeden gidebilir misin?
Mağarasız tabi. Koskocaman laboratuvarın içindeyiz. Yine mağaradan gidiyoruz anasını satayım.
Dikkatli.
Aa, selamünaleyküm.
Gene su, gene mağara. Tüpünü değiştirdin mi sen?
Ne?
Tüpünü değiştirdin mi? Oksijen.
Hayır. Eyvah eyvah. Hayır, hızlı olmamız lazım.
Burada gel. Yok.
Tahir dalga mı geçiyorsun?
Bulamadım. Yürü. Yönümüzü kaybettik galiba biraz.
Ben ölüyorum bu arada. Hakkın rahmete kavuşam Allah'ıma.
<laughs> Ne oluyor? Kaldırabiliyor musun lan?
Yok kaldıramam.
Neyse öldüğün yerden gelirsin.
Baştan başlamam inşallah.
Senin olayın gerekiyor oğlum. Sen olmadan yapamıyorum bak tek.
Alt F4 çekeyim mi? Bence çekilir.
Hayır. Neredesin ki?
En başta.
Nasıl?
Bildiğin.
Yok. Gel.
Gelemem. Nasıl geleceğim?
Nasıl geleyim? En son kaydettiğimiz yere geri dönelim mi diyeceğim de. Ben bitirsem ben gitsin.
Kanka yarın sabah halledelim bundan sonrasını be. Yani yandakiler beni artık dava etmeye başlayacak. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Okey.
Save'den. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yeni içerikler için bizi takip etmeyi unutmayın.
Allah'ım.
Instagram adresimiz de zaten üstümüzde yer alıyor. Tahir kardeşimize selam var size. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. 3. bölüm sonuna geldik.